E, maçın sonunda da Şenol Hoca'yla tokalaşıyoruz tabii.
Ziya!
Nasılsın falan diyor. İyiyim hocam, siz nasılsınız falan diyorum. Efendim herkese merhaba. İsmail Kartal oldum e, serisinin ikinci bölümünün de böyle hızlı hızlı bir şekilde e, editledim. Onu da sizinle paylaşıyorum.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım.
E, maçın başlarında simüle ettim bazı maçları. Çünkü e, ben oyuncuları sahada görmek istiyordum. Fakat simülasyona izin veriyordu. Sonradan bu hata düzeldi ama görüyorsunuz işte.
The best players can play in tight areas, and he can certainly play in tight areas, in and around the box.
E, ilk olarak Alanyaspor'la e, karşılaşacağız.
His creativity is excellent.
Burada Alanya bizi biraz sıkıntıya soktu.
This looks promising.
E, daha hemen sekizinci dakikada bir gol yedik.
Can he finish? And it goes! Win.
Ardından da e, kurtarıcımız Batshuayi eşitledi.
Well, they've certainly had a great start to the season, and they've played. And a goal!
bir bir oldu.
Chances on.
Sonra dakika kırk beşte yine böyle bir e, bir türlü çözemediğim böyle iki defansın arasındaki boşluktan faydalanan Alanya iki bir maçı kazandı.
And there is the goal to...
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
E, ilk serideki yani ilk bölümdeki Pendik maçından sonra takım böyle geriye gitti. En azından e, görüyorsunuz işte Adana'ya karşı yüzde yetmiş yüzde otuz bir e, maç yapmış yaptık ama maç berabere bitti.
Ulan Bilo senin dilin ne söylüyor lan?
E, iyi Adana deplasmanından beraber dönmek güzel ama biz e, Fenerbahçe'yiz. Her gittiğimiz yerde üç puan bizim için kıymetli. E, Gaziantep maçında da aynı şekilde görüyorsunuz böyle hep yediğim goller e, ceza sahası dışında on on iki dakikalarda, sekizinci dakikalarda.
Oh, in with a chance. In it goes! An early frantic action. It has to be.
E,
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
And a goal!
bir bir oldu.
In the lead again.
iki bir e, Antep öne geçti.
Fully.
Ardından biz de Batshuayi ile eşitledik.
Teammate in support.
iki iki yaptık.
And he's got to score to level it again. Options available. Can they forge ahead?
Sonra Kent'te dakika doksanda üç iki yapıp e, son dakika atılmış golün keyfiyle e, maçı bitirdik.
Yes is the answer. And that could be oh so important.
Kadıköy'de taraftarımızı evimizde evine mutlu gönderdik.
Zıkkım iç.
Avrupa Konferansı başladı.
Fred.
E, burada da Fred çıktı sahneye.
There it is! The first goal of the game.
İnanılmaz bir performans gösterdi. E,
Now the task is to remain focused. And a goal, equaliser.
yanılmıyorduysam bu maçtı. Bu maçta hat-trick yaptı.
Opportunity to go ahead.
Evet, bu ikinci golü.
And there is the goal. Fred.
Bu da üçüncü golü.
Fred. And you cannot argue with a hat-trick.
Mükemmel bir performans. Zaten e, Fred çok kıymetli, değerli bir topçu.
Stuart, they can go home happy. Yeah, that's a good win and a vital three points.
E, takımında vazgeçilmez.
Another win.
Yok ya. Ya.
Hemen e, Beşiktaş'ın evine e, Vodafone Park'a gidiyoruz. Taraftarın bir işte e, taraftarın diyorum.
Thank you, guys. We'll be taking some questions now.
Basın mensuplarının birkaç sorusunu yanıtladım.
It is.
Hemen maça başladık.
Oh, it's in! The feeding it through and running in behind.
E, dakika yirmi sekizde Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Biz dakika yetmiş ikide Kent'te bir bir yaptık.
And a goal, the equaliser. It's an
Dakika seksen bir orta açıldı.
Let's see about the delivery.
Arka direkte Tadic'in vurmasıyla, kafa vurmasıyla maç iki bir e, bizim lehimize sonuçlandı ve Vodafone Park'tan zorlu bir deplasmandan iki bir e, galip gelerek ayrıldık.
Very little chance there. Just got a bit of luck. Well, a goes the
E, maçın sonunda da Şenol Hoca'yla tokalaşıyoruz tabii. Nasılsın falan diyor. İyiyim hocam, siz nasılsınız falan diyorum. Ardından Antalya'yı Kadıköy'de ağırlıyoruz. Antalya e,
Now, Michy Batshuayi, does he mean business?
Batshuayi ile burada bir sıfır öne geçtik.
A goal to give them a one here.
Bu arada e, bu bölümde e, bu Antalya'yı da yendik bu arada.
Well,
Bu bölümde e, beş iki bir ikiden tutun da üç beş ikisine e, kadar bütün taktikleri denedim.
And the match is underway. Antalyaspor. Oh, hold on, they're in chance here. one nil.
Burada Kayseri maçından sonra e,
Well, might be. Will it be sufficiently imaginative?
dört bir, e, dört bir, dört bir dört bire döndüm.
And they also look threatening in the top.
İnisiyatif aktarılma boyunca.
E, çok da güzel oldu. Takımın kendini topladı. E, ikinci konferans ligimize, lig maçına çıktık.
And the contest begins.
Burada Derry City'ye açıkça birazcık da şov yaptık.
Can he finish? And through.
Burada da maçın adamlarından İrfan'dı.
And a goal to to two overall.
İrfan mükemmel oynadı. Kent'in golüyle iki sıfır öne geçtik.
And look, Batshuayi.
Gene İrfan'ın golüyle üç sıfır.
And it's two for him today. A masterful performance. The defenders.
Bu kaymayı hak etti.
Real chance. And a goal here.
Ardından Osayi bile, bile demeyeyim, Osayi zaten teknik bir adam.
Or might work out.
Golü attı. Ee, Tadic'te de maçı beş sıfır bitirdik.
Time.
İrfan'a da basın mensuplarını övdük. Oradan hemen hop Kadıköy'e geri döndük. Ee, tekrardan İstanbulspor'la ağırlıyoruz.
And the match is underway.
Burada şunu yapmak istedim. Ben dedim ki ya arkadaş yedeklerle çıkayım biraz. İşte yedeklerle çıkmanın sonucunu şimdi görüyorsunuz.
And hit with ferocity.
Dakika altıda, e, yedinci dakikada yedik golü bir sıfır İstanbulspor.
Oh, goodness gracious me. It's a special, special goal from...
Ya bir elini ayağını indir be.
İstanbulspor öne geçti.
Maybe the equaliser.
Batshuayi'nin zorlamasıyla maçı bir bir yaptık.
Batshuayi. And he's done it.
Hadi buyurun efendim, izleyelim.
And given the situation, a goal at this stage might well turn out to be a winner.
Dakika seksen ikide başımıza neler geliyor. iki bir. Bir maçı kaybettik. Ee, üçüncü sıradayız. Çok fazla bir puan e, farkı yok. E, üçüncü bölümde ben bu puan farkını azaltacağımızı, hatta öne geçip birinci olacağımızı düşünüyorum. E, buradaki en büyük problemlerden bir tanesi Pendik'te ve İstanbulspor'da olan aynı hata. Pendik'te de yedek takımla çıktım, kaybettim. İstanbulspor'da da yedek takımla çıktım, kaybettim. Ama e, bundan sonraki bütün serilerde artık az kadroyu bozmayacağım. Arada böyle bir iki e, dokunuş sergilerim ve e, sonunda da yola çıkmış olduğumuz lig şampiyonluğu, Avrupa Konferans Ligi şampiyonluğu, Türkiye Kupası şampiyonluğu ve ardından Süper Kupa şampiyonluğu alarak e, bir sezonda dört kupayla kapatmak istiyoruz. E, Görüşmek üzere.